İkinci başlığımızda onluk tabandan herhangi bir tabana çevirme. Misal yaptığımız örneklerden gidelim. Demin hani bir tanesinin sonucunu ne bulmuştuk? 66 bulmuştuk. Bu onluk taban. Yazmasına gerek yok. Yani bunun onluk taban olduğunu ben zaten anlıyorum. Günlük bir dil çünkü. Hiç taban belirtmiyorsa zaten burada ne vardır arkadaşlar? 10 vardır. Bunu ne diyelim? Bize beşlik tabandaki halini sorsun. Demin hani bunun beşlikte içinde 231 vardı. Biz bunu ne yaptık? Beşlik tabana çevirip beşlik tabandan onluk tabana çevirip ne bulmuştuk? 66. Şimdi tersini yapacağız. Bakalım gerçekten o değere ulaşacağız mı? Peki nasıl yapılacak derken şöyle bir mantığı var arkadaşlar. Sayı istenilen tabana sürekli bölünür. En son oluşan bölümden kalanlara doğru okunur. Yani siz burada 66 olan onluk tabandaki 66'yı 5'e çevirmek istiyorsanız arkadaşlar 66'yı ne yapacaksınız? Şurada bölelim. 66'yı sürekli istediğiniz taban olan 5'e böleceksiniz. Bakalım 13 olacak, 60. Burada kalanları atmıyoruz arkadaşlar. O faktöriyelle kesinlikle karıştırmıyoruz. Orada nasıl kalanların bir önemi yoktu benim için. Burada kalanların da önemi var. Tekrar 5'e bölünüyor. 2 kere. Burada ne yaptı? 3 yaptı. Daha da 5'e bölünmüyor dikkat ederseniz. Şimdi okurken en son bölümden, bakın en son bölümden nereye doğru okuyacakmışım arkadaşlar? Kalanlara doğru okuyacakmışım. Yani 132 değil de en son bölümden okursanız nasıl okuyoruz arkadaşlar? 231 okuyoruz. Gerçekten ben 231 beşlik tabandan sayıyı onluğa çevirdiğimde ne bulmuştum? 66 bulmuştum. Bakın sağlamasını yaptım. Tekrar 5'e çevirdiğimizde ne çıktı? 5'lik tabanda 231 çıktı. Şimdi bunun mantığı nereden geliyor dersen, sen normalde herhangi bir tabandan bir sayıyı onluğa çevirirken sürekli bu tabanın katlarıyla çarpıyorsan, yani sürekli beşli şeylerle çarpıyorsan geri çevirmek için de sürekli kaça bölersin? 5'e bölersin. Yani tabanı neyse o sayıya tekrardan bölersen eski haline ne yapmış oluyorsun? Çevirmiş oluyorsun.
Mesela 44 diyelim. Demin yaptığımız örneklerden biri. 44 onluk taban. Bunu ne yapalım arkadaşlar? Altılık tabana çevirelim. 44'ü ne yapacağız? Onluk tabandan herhangi bir tabana giderken istenilen taban neyse o tabana sürekli ne yapıyoruz? Bölüyoruz. 7 kere var. 42. Buradan 2 kalacak. 6'ya tekrar bölünüyor. Bakın işlem bitene kadar devam ediyoruz. 6 kere 1 6. Ne oldu? İşlem bitti. Okurken 211 diye mi okuyacağım yoksa 112 diye mi? Tabii ki son bölümden başlayarak nereye doğru gideceğim arkadaşlar? Kalana doğru gideceğim. Bakın böyle bir soruda 211'de olacaktır. Ama cevap nedir arkadaşlar? 112'dir. Zaten ben yine deminki örneklerden seçtim. 112'lik altınlık tabandaki bir sayıyı ben onluğa çevirirken ne bulmuştum? 44 bulmuştum. Sürekli neyle çarpmıştım? Altının kuvvetleriyle çarpmıştım. Burada da sürekli 6'ya bölerseniz arkadaşlar